Ben aracın geldim çıktım ya.
Benim ağzım.
Aracın geldim çıktım.
0.21 çıktı.
O kaç promildir? Ben anlamam o işten.
2 promil.
2 promil. Alkolde kaç çıkar normalde?
Dayı bu 4'e kadar yolu var. Sen 2.21 yapmışsın. 0.50'den sonrası senin kamyonet olduğu için 0.20'den fazlası zarar sana. Kullanamazsın bu aracı 0.20'den sonrasını.
Amına koyayım aracını buracını. Ben aracın geldim çıktım ya.
Benim ağzım.
Aracın geldim çıktım ya.
Taksim Mahallesi 19 Mayıs İlköğretim Okulu'nun rahatlıkla şahıslar varmış adam. 4824.
Tamam.
Recep
İstersen dayımın ne dediklerini de al. Fark etmez. Dayım ne diyorsa onu yap sen.
Daha bir tane zaten.
Varsa buradan seslenmek istediğin onu da söyle Hamdi abi.
Ne lan?
Kime seslenmek istiyorsan onu da söyle.
Ben kaderin amına koyayım. Anamın amını içtim. Şunun bataryayı çıkarın da bir dakika.
Ha, Recep.
Bataryayı çıkar.
Hamdi abi babaya bir yardımcı ol.
Bataryayı çıkar.
Bataryayı çıkar bir kendine getir o telefonu.
Beni buradan orospu çocuğun biri geldi. Beni sıkırsınız kanal uçtum ben.
Biliyorum ben.
Nedense uçmazdım ben.
Sen usta şoförsün.
Beni emniyete götürün. Ben aracın geldim çıktım ya.
Benim ağzım.
Aracın geldim çıktım ya.
Onu
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.